Cumhuriyeti Sağlık Bakanı Profesör Doktor Sayın Kemal Memişoğlu, Erzincan Valimiz Sayın Hamza Aydoğdu, Erzincan Milletvekillerimiz Sayın Süleyman Karaman, Sayın Mustafa Sarıgül, Erzincan Belediye Başkanımız Sayın Bekir Aksun, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Akın Levent, kıymetli akademisyenler, değerli sağlık çalışanları, çok kıymetli Erzincanlılar.
Erzincan için hem tarihi hem de manevi değeri yüksek bir günü birlikte kutluyoruz. 24 Kasım Öğretmenler Günü vesilesiyle yıllarca tıp eğitimine yön vermiş bir akademisyen olarak ülkemize sayısız hekimin yetişmesine katkı sunan Sayın Bakanımız nezdinde beni Türk hekimlerine emanet edin diyerek bizlere hekimliğin güvenilir elini gösteren Baş Öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü minnet ve şükranla yad ediyor. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. İnsana dokunan her meslek özünde bir öğretmenliktir. Bugün hizmete aldığımız bu hastane de bu anlayışın modern bir yansımasıdır. Değerli misafirler, hizmete açtığımız 500 yataklı Mengücek Gazi Eğitim Araştırma Hastanemiz yalnızca bir bina değildir. En güncel sağlık teknolojisiyle donatılmış ameliyathaneleri, artırılmış yoğun bakım kapasitesi, yenilenen tıbbi cihaz altyapısı ve güçlü uzman kadrosuyla güvenin, şefkatin ve nitelikli sağlık hizmetinin bir arada sunulacağı modern bir sağlık tesisidir. Hastanemiz yapay zeka destekli görüntüleme yöntemleri ve yakın zamanda hizmet vermeye başlayacak olan PET-CT ile tanı koyma süreçlerini de il sınırlarında çözmeye olanak sağlayan bir merkez haline gelmiştir. Bu vesileyle Hemşerilerimize şifa, huzur, umut olacak bu önemli eserin ilimize kazandırılmasına desteklerini esirgemeyen başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'a, Sağlık Bakanımız Sayın Profesör Doktor Kemal Memişoğlu'na, Sayın Valimiz Doçent Doktor Hamza Aydoğdu'ya, AK Parti Milletvekilimiz Sayın Süleyman Karaman'a, Belediye Başkanımız Sayın Bekir Aksun'a ve emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma şükranlarımı arz ediyor. Sizleri saygıyla
Çok sevgili Başbakanım, Can Erzincan'ı onurlandıran ve şereflendiren İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü döneminde tanıdığım ve gerçekten akademik başarısıyla şehrimize gelmesi, Can Erzincan'ı şereflendirmesi son derece kıymetli ve değerli. Sayın Sağlık Bakanım, şeref verdiniz, hoş geldiniz. Sayın Valim, Sayın Rektörüm, Sayın Milletvekilim, Sayın Bakanım, Can Erzincan farklı bir il. Can Erzincan'da örfümüz var, töremiz var, geleneklerimiz var. Hangi ile giderseniz gidin, orada kara lahana yersiniz, pepeçure yersiniz, Laz böreği yersiniz ama bizdeki bu demokrasi anlayışını vallahi hiçbir yerde bulamazsınız. Sevgili hemşehrilerim, alkışlarımız bakanımız olsun. Canım bakanım, gece saat 2 idi, sıkıntılı bir anımdı ve hocalar geldi. Bana dediler ki Covid'siniz ve akciğere kadar inmiş. Gece çok zordaydım. Ağladım, moralim bozuldu ve Fahrettin Koca Bakanımı aradım. Çok yakınımdır. Çok önemli dostluklarımız vardır. Sonra siz beni aradınız. İl Sağlık Müdürümüzdünüz. Tedavi şeklimi, tedavi yöntemini değiştirdiniz ve 4 gün hastanede kaldım. Allah'ıma hamd ediyorum ki değerli katkılarınızla, değerli çalışmalarınızla bugün huzurunuzdayım. O nedenle şunu ifade etmek istiyorum. Rabbim diyor ki, hayır yapanları, hayırlı iş yapanları eşinize, dostunuza anlatınız ki onların da hayırları ve çalışma şevkleri de artsın. Sizin de inşallah çalışma şevkiniz artsın. Ancak Sayın Bakanım, şu Rize'ye yağan yağmurlardan, şu Trabzon'a yağan yağmurlardan Allah'ını seversen buraya da yağsın. Kurban olayım sana.
Şuraya çıkınca bakalım de ki bu de Can Erzincan'a de bir 50 kişilik kadro veriyorum. Vallahi işsizlik var. Alkışlıyoruz. Kadro hayırlı uğurlu olsun. Hocalarımızı buraya bol gönderelim ki bizim ana Erzurum'a sevk etmesinler, Trabzon'a sevk etmesinler, Elazığ'a sevk etmesinler. Efendim hastanemiz hayırlı ve uğurlu olsun.
Davet ediyorum.
Rakamları Sayın Bakanım, Başbakanım burada şu altın Ben kıyamıyorum bakanım.
45 yıldır birlikte çalışmaktan gurur duyduğum, ülkemizde birçok projeye imza atan, son 23 yılda Erzincan'da yapılan her projede emeği olan Sayın Başbakanım Binali Yıldırım, baba ocağına, ana kucağına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mikrofonu patlattı Sayın. Öğretmenliğinden ve anneliğinden gurur duyduğum Başbakanımın sevgili eşi Sayın Semiha Yıldırım'ın ve tüm öğretmenlerimizin öğretmen gününü tebrik ediyorum, kutluyorum. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. 23 yıl önce PTT Hastanesi'nde başhekim iken tanıdığım, Ulaştırma Bakanlığı'nda Sayın Başbakanımızın bakanlığı döneminde birlikte çalışmaktan gurur duyduğum, bugün de Sağlık Bakanımız olan Sayın Profesör Doktor Kemal Memişoğlu'na sağlık alanda yaptığı hizmetlerden dolayı ve Erzincan'da şu anda açılışını yapacağımız hastanenin yapılışında verdiği emekten dolayı teşekkür ediyor ve Erzincan'ımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Erzincan'ımızın gelişmesi için her zaman elinden gelen her şeyi yapan Sayın Valim, milletvekillerim, il başkanım, belediye başkanım, rektörüm, Sağlık Bakanlığı Genel Müdürleri, Sayın İl Sağlık Müdürüm, Başhekimim, kıymetli protokol üyeleri, değerli sağlık çalışanlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, sayın basın mensupları, hepinizi saygı, sevgi, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Siz de hoş geldiniz. Bugün Erzincan'ımız adına tarihi bir günü hep birlikte yaşıyoruz. Şehrimizin uzun yıllardır beklediği ve Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım tarafından temeli atılan büyük bir sağlık yatırımın, bir eserin açılışını gerçekleştiriyoruz.
Buradan Sayın Başbakanımıza Erzincan halkı adına tekrar teşekkür ediyorum. Bu kıymetli eserin 500 yataklı hastanemizin milletimiz ve hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Bu anlamlı günde bizlerle bir arada olduğunuz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Kıymetli öğretmenlerimizin bu özel gününü gönülden kutluyorum. Fırat'ın bereketiyle yoğrulmuş, vakur dağlarıyla tarihimizin hafızasına taşıyan mert, çalışkan ve fedakar insanların memleketi Can Erzincan'dayız. Bu güzel şehirde bulunmak bizim için sadece bir açılış yapmak anlamına gelmiyor. Aynı zamanda Türkiye'nin sağlık vizyonu attığımız güçlü adımların bir kez daha hemşehrilerimizle buluşmasını gösteriyor. Kıymetli hemşehrilerim, bugün ülkemizin her noktasına, her insana hakkaniyetli, erişilebilir ve güçlü bir sağlık hizmeti veriyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde şekillenen Türkiye Yüzyılı vizyonu sadece ülkemizin siyasi ve ekonomik geleceği değil, milletimizin sağlığa dair hedeflerini de yeniden tanımlamıştır. Biz de bu anlayışla sağlıkta Türkiye Yüzyılı vizyonu hayata geçirdik. Koruyan, geliştiren ve üreten sağlık diyoruz. Aile hekimliğimizi yeniden yapılandırdık. Bugün aile hekimlerimiz 11 kronik hastalığın takibini yapıyor, izleyebiliyor. Aynı zamanda herhangi bir hekimden veya hastaneden randevu alabiliyor. Sağlık hayat merkezlerimizden randevu alıp onlarla beraber çalışabiliyor. 1859 ilacı yazabilir hale geldiler. Aynı zamanda birçok raporu yazabiliyorlar. 2025'in ilk 10 ayında yaklaşık 374 milyon başvuruyu karşıladılar. Bugün aile hekimliklerimize ve sağlıklı hayat merkezlerimizde milyonlarca insanlarımıza kanser taramasını ücretsiz yaparak bunlardan 19 bininin erken kanser teşhisini yaparak hayatlarına dokunduk. Artık vatandaşlarımız sağlık sistemine doğru yerde, doğru zamanda ihtiyacını hizmete rahatlıkla alabiliyor.
Biz sadece bugün ihtiyaçlarına değil, geleceğin sağlığına yatırım yapıyoruz. Milli teknoloji hamlesinin sağlıkta en somut yansıması üreten sağlıktır. Ülkemiz yüksek teknolojisiyle, modern tıp cihazlarıyla, donanımlı ameliyathaneleriyle, geniş yoğun bakım kapasitesi yanı sıra bilim üreten, teknoloji geliştiren ve küresel sağlıkta söz sahibi olan bir ülkedir. Son 23 yılda gerçekleştirdiğimiz büyük dönüşüm Türkiye'yi adeta bir medeniyet atılımı yaşattı ve sağlıkta çağ atlattı. Gururla bir müjde vermek istiyorum. 2026'nın ikinci yarısından itibaren kendi Gökbey helikopterimiz, ambulanslarımızla artık insanlarımıza sağlık dağıtacağız. Bu hava ambulansımız kendi mühendisimizle, kendi bilgimizle, kendi teknolojimizle ürettiğimiz gurur kaynağımız. Kıymetli kardeşlerim, son 20 yılda büyük bir devrim yapıldı. Hastanelerimizi %80'ini yeniledik veya yeniden yaptık. Bugün 23 yılda Türkiye'de 794 yeni ameliyathane yapılarak toplam kamu hastanelerinde yatak kapasitemizi 173 bine ulaştırdık. Bugün açılışını yaptığımız 500 yataklı Binali Yıldırım Üniversitesi Mengücek Gazi Eğitim Araştırma Hastanesi artık Erzincan'da sağlık kalitesini, seviyesini bir üst seviyeye taşımış durumdadır. 80 polikliniği, 89 yoğun bakım yatağı, 59 acil müşahede yatağı, 13 ameliyatı ve en önemlisi 369 tane sismik izolatörüyle geçmişte yaşanan depremler dahil, daha büyükleri de dahil her türlü afette kesintisiz hizmet verebilecek bir fiziki yapıya kavuşmuştur.
Sayın Protokol, değerli hemşehrilerim, can Erzincanlılar, hanımefendiler ve efendiler, bugün Erzincan'ımıza kazandırdığımız Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Mengücek Şehir Hastanesi'nin açılışını yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu hastanenin bir yapılış hikayesi var. Bunu en iyi bilen önceki dönem milletvekilimiz Sabahattin Karakelle. Kendisi de burada. Şimdi yıl 2017. Başbakanlık yapıyoruz. Erzincan'a hastane konusu gündemde ama şimdi memleketçilik yapıyor, memleketini kayırıyor diye laf söz edenler de var. Biz ne yaptık Erzincan'da? Bakanlığımız döneminde merhum Yıldırım Akbulut zamanında başlanmış ama devam ettirilememiş uzun yıllar böyle karkas halinde bir bina vardı. Onu tamamladık, hizmete aldık. Hastane adına o var. Bir de SSK'nın bir hastanesi var. Bir iki de ufak özel sektör hastaneleri var. Tabii bu ihtiyacı karşılamaktan çok uzak. Daha sonra onun yanına 220 yataklı, 250 yataklı bir yeni hastane yaptık. Onun da açılışını yaptık ama yine de hastane ihtiyacı, beklentisi bitmedi. Burada Sayın Bakanım önceden bir hastanemiz vardı. Yıllardır hizmet vermiş, artık çok yaşlanmış, sürdürülebilir olmaktan çıkmış bir hastaneydi. O hastanenin yerine bu gördüğünüz güzel hastaneyi yapmak için niyetlendik. Saat 3'te Sabahattin Bey milletvekilimizle konuta geldiler gece. Projeleri açtık, anlattık, bakanı çağırdık, orada noktayı koyduk. Erzincan'a bir ihtiyaç ve kararı verdik. Böylece temelini de 2018'de attık. Tamamlandı, hizmet alındı. Bir yıldır da yaklaşık hizmet veriyor ama bir türlü açılışını gerçekleştiremedik. Resmi açılışı gerçekleştiremedik. Bir iki sefer Cumhurbaşkanımız niyetlendi, gelecekti. Başka programlar araya girdi, gelemedi. Neyse sonunda nasip Bakanımız Kemal Bakanımıza nasip oldu ve açılışını onunla gerçekleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, Ya Şafi, Ya Rahman, Ya Rahim. Açılışını yapmış olduğumuz bu hastaneyi ilimize hayırlı eyle. Ya Rabbi, bu hastanemizin açılmasına fırsat veren Sayın Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza, bakanlarımıza, emeği geçen bütün valilerimize hem dünyada hem de ahirette güzellikler ikram eyle. Ya Rabbi, bu hastanemize görev alacak doktorlarımıza, hemşirelerimize, çalışanlarımıza hikmet, feraset, tatlı yüz, güler söz, tatlı söz, güler yüz nasip eyle.
Çok güzel iş çıkardınız. Sağ olun. Ya Allah, Bismillah.
Tuncay gel buraya Tuncay.